Kıraathane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle buraya kadar neden bahsetti kitabımız, ondan kısaca adetimiz üzere bahsedelim. Ondan sonra metnimize geçelim arkadaşlar. Müellif kitabının başında Hanefi sistematiğine uygun olarak Debusi'den itibaren adet haline gelmiş olan Hanefi sistematiğine uygun olarak dörtlü bir taksim üzerinden lafız konularına girdi arkadaşlar. Edille-i Erbai diye getirdi. Kitap, sünnet, icma ve kıyas şeklinde. Daha sonra kitabı diye getirdi ve burada vaz olunduğu yani konulduğu manalar açısından lafızları has, am, müşterek ve müevvel kısmına ayırdıktan sonra has lafzın tanımını, hükmünü verdi. Am lafzın tanımını verdi ve ardından has lafzın e, hükmüne dair örneklere geçti değerli dostlar. Bu anlamda, bu anlamda arkadaşlar has lafza kitapta geçen has lafza kıyas ve haberi vahidin muarız olması durumunda, ters olması durumunda nasıl hareket etmemiz gerektiği, nasıl bir hüküm ortaya çıkarmamız gerektiği, neyle amel etmemiz gerektiğine dair birçok örneklere değindi. Şimdi arkadaşlar e, tabi kat alimna ma faradna aleyhim fi ezvacihim diyerek de ne yapmıştı bir önceki derste, bir önceki okumamızda ikinci örneğe geçmişti. Konunun anlaşılması açısından biz bu örnekten itibaren yeniden şöyle bir ele alacağız. O anlamda e, buradan alırsak ilerideki bu meseleye bağlı teferru eden, furulanan meseleleri daha iyi anlamış olacağız değerli dostlar. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Metnimize geçebiliriz arkadaşlar. Kad alimna ma faradna aleyhim fi ezvacihim. Biz, biz onlara yani Müslümanlara eşleri konusunda, eşleri konusunda eşlerine evlendiklerinde mehir olarak ne vereceklerini takdir ettiğimizi biliriz. Ne, ne kadar vereceklerini demişti burada. Mehrin üst, üst miktarı yoktu. Alt miktarı konusunda Hanefiler ve Şafiler arasındaki tartışma bu ayet üzerinden ve bu ayet üzerinden ne yapıyor arkadaşlar? Özellikle Hanefi sistematiğinden gelişiyor. Hanefiler diyordu ki en aşağısı on dirhemdir şeklinde bir belirlemeyi buradan çıkarıyorlardı. Hadis vasıtasıyla bu ayetin mücmel olduğunu, hadisinde bunu beyan ettiğini söyleyerek ama takdir etme işinin Allah'a ait olması meselesinde. Evet. Şimdi bu ayet hasun fi takdiri şer'i, şer'i takdir konusunda hastır. Yani faradna Dediğine göre bizim takdirimiz, yani şeriatın takdiri, yani Allah'ın takdiri anlamında has bir lafızdır burada. Farada lafzı ve na ile birlikte ne yapmıştır? Allah kendine nispet etmiştir. O halde bu has olduğuna göre has lafzın özelliği neydi yani arkadaşlar, hükmü neydi? İçeriğini, içeriğini kesin bir şekilde ifade ettiği için mucebiyle, gereğiyle amel etmek gerekiyordu. Zorunluydu gereğiyle amel etmek. O anlamda e, kitap veya e, haberi vahid, e, kitap pardon kitabın hasına haberi vahid veya kıyas muarız düştüğünde ise burada kitabın hasını tercih ediyor. Haberi vahid ve e, kıyası ne yapıyorduk arkadaşlar? Terk ediyor. Burada da aynı cümleyi kullanacak. فَلَا يُتْرَكُ الْعَمَلُ بِهِ بِاِعْتِبَارِ اَنَّهُ عَقْدٌ مَالِيٌّ. O halde buradaki faradna ifadesi, farada kelimesi ve onun nispet edilmesi Allahu Teala'ya has lafız, buradaki has lafız yani ne yapılamaz? Terk edilemez. Bi'itibar ennehu akdun maliyyun. Nikahı akt, mali bir akit kabul ederek terk edilemez. Veya mali bir akte kıyaslayarak terk edemeyiz. Fe yuteber bil ukudil maliyeti, yani nikah mali bir akittir. O halde mali akitlere, yani normal akitlere, alışveriş akitlerine, kira veya normal günlük alışverişlere kıyaslanarak kıyaslanması gerekir denemez yani. Evet. Onu bir mali akit kabul edip buna kıyaslanmalı. Mali akitler gibi değerlendirilmeli veya ona kıyaslanmalı denemez. Feyekûnü takdirül mali fihi mevkulen ila re'i zevceyn. Haliyle bu mali akitlere kıyaslandığı için kıyasın sonucunda ne olması gerekiyor o halde? Mali akitlerde tarafeyne bırakılıyor. Ücretin ne kadar olduğu, yani bir araba satıyorsunuz, ev satıyorsunuz veya bir ekmek satıyorsunuz, önemli değil. Burada kime bırakılıyor arkadaşlar? Ee, alıcıya ve satıcıya bırakıyor. O halde burada da eşlere bırakılması lazım. Yani karı kocaya bırakılması lazım veya karı kocanın temsilcisine bırakılması lazım diyor. Ve ekonu takdiru mali fihi, o halde nikahtaki mal takdiri yani mihir takdiri mevkulen ilâ re'il zevceyn, karı kocanın reyine bırakılmalıdır diyor. Normal yani bu mantık açısından öyle değil mi? Kıyasladığımızda. Kema dekerehu eşşafi'iyyü rahmetullah diyelim. Şafii rahmetullah'ın rahmetullah aleyh'in dediği gibi, yani onun benimsediği gibi bu şekilde değerlendiriyor İmam-ı Şafii. O halde İmam-ı Şafii ne yapmış oluyor burada? Ee, has lafızda, kitabın hasıyla ameli kıyaslayarak bir yönden kıyasla ne yapmış oluyor? Terk etmiş oluyor. Hanefiler bunu kabul edebilir mi? Mümkün değil. Çünkü faradna kelimesi burada has. Kıyaslamak bunu mali akitlere, bunu kıyasla bu e, ayeti e, ne yapmaktır bu? Bir yönden tahsis etmektir veya neshetmektir daha doğrusu tam anlamı. Neshetmektir. Nas üzerine ziyadedir bir yönden. Evet. Ve ferra ale hâde, buna göre şu meseleler teferru etmiştir. Şimdi asıl şeyimize geldik. Yani orayı şöyle kısaca açıkladıktan sonra şöyle sonuçlar ortaya çıkmıştır. Enne tehalliye li nefil ibadeti.
Nafile ibadete kendini adamak. Tehalliye nefil ibadeti, nafile ibadete kendini adamak nedir arkadaşlar? Eftar minel iştigal bin nikahi, nikahla uğraşmaktan daha eftaldir Şafii'ye göre. Evet, bu Hanefi açısından mantıklı değil fakat Şafii açısından mantıklı. Çünkü mali akit olduğu için ne olacak arkadaşlar? Bir yerine ticaret yapma gibi, dünya ile uğraşma gibi oluyor. Eş, çolukla çocukla uğraşmak. Bu anlamda e, tasavvuf literatüründe de bu çok yaygın bir şekilde var. O halde bu mali akitlerle uğraşmaktansa, bu nikah da dahil olmak üzere e, o bir dünya işleriyle uğraşmak e, nedir arkadaşlar? Kendini ibadete adamak, kulluğa adamak, bu dünyayı o şekilde geçirmek daha eftaldir. Bu mantık Şafii açısından doğru tabii ki. Bunda bir sıkıntı, hiçbir şey yok arkadaşlar. Onu da ifade etmiş olalım. Yani şu günümüzdeki modern düşünce kafa yapısıyla o günün kafa yapısı veya bu metini yazan <laughs> Şafii'nin kafa yapısı kesinlikle aynı değil değerli dostlar. Ve hatta o günün tasavvuf bakış açısı veya e, takva bakış açısı bu, e, bu şekilde arkadaşlar. Evet. Ama Hanefilerde ne diyecek arkadaşlar burada? Sünnet var diyecek. Peygamberin sünnetini terk etmemek gerekir falan diyecek. Aşağıda bunu ele alacağız. Evet. Ve ebaha iptalehu bittalâkı. Aynı şekilde nikahın talakla e, iptal edileceğini, böyle basit bir akit gibi talakla iptal edileceğini e, söylüyor adeta. Keyfeme e, yaşa zevcu, koca dilediği şekilde bir de talakla iptal edebilir. Normalde Hanefiler de iptal edilir ama Hanefilerde bunun bir neyi var? Bid'i talak dediğimiz olay var. Şafii ise bunu daha ne yapıyor ki? Daha mutlak bir şekilde istediğin gibi e, talakı iptal edebilirsin diyor. Keyfeme yaşa diyor o zevcu. Mesela nasıl? Min cem'in, ister toptan boşayabilir. Ey. Bi en yufkara ethelâte fî selâse etharin diyor. Ev tefrikin veya ayrı ayrı verebilir. Yani üç tuhur döneminde ayrı ayrı verebilir. Tek tuhur döneminde bir anda verebilir. Evet. Bu şekilde yapabilir. Ve abaha irsale telâteti cümlete ayrıca üçünü birden, üç talakı birden cümleten vahiden tek bir defada verebilir. Yani tamamen bayini kübra bile yapabilir. Bunda bir sıkıntı yok yani. Evet. Ve ceale akden nikahi kabilen lil feshi bil hul'u. Ayrıca İmam-ı Şafii rahimehullah ne yaptı arkadaşlar? Muhala ile nikahın feshe uygun olduğunu söyledi. Ayrıca böylece ne yaptı arkadaşlar? Tıpkı diğer mali akitlerdeki olduğu gibi çok geniş yetkiler e, tanıdı. Halbuki İmam-ı Şafii evlilik şartlarında hem e, velinin izni açısından hem şahitlerin şartları açısından çok ağır e, şartlar koyan, hatta e, kullanılan lafızlar açısından çok ağır şartlar koyan birisidir. Fakat burada nikahın bozulması açısından çok kolaycı, tesahülcü bir anlayış, yaklaşım ortaya koyduğunu görüyoruz değerli dostlar. Şimdi alt metne geçelim ve bir yönden de ne yapalım arkadaşlar? Bu metni yeniden okuyalım. İsterseniz yeniden şöyle bakarsak, evet, şuradan ve ve Evet. Ve furri'a veya ferra'a ala hâdâ enne ettehalli. Ferra'a dersek İmam-ı Şafii'ye gider. Furri'a dersek meçhul okumuş oluruz. Fark etmez. Eş-Şafii rahimehullah demiş zaten yukarıda. Enne tehalliye li nefl ibadeti efdalu minel iştigal bin nikahi ve ebaha iptalehu bit talaqi keyfema yeşâ'u ezzevcu min yani tamamı kocanın elinde min cem'in ve tefriqin ve ebaha irsale telâfeti ev telâti cümleten vahideten ve ceale akden nikahı kabilen lil feshi bil hul'i diyerek yaptırdı. Şimdi birinci not, dipnotumuz neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Kendi ibadete adamak nikahlanmaktan daha üstündür dedi. Şimdi bakalım. Kavluhu efdalu li enne nikaha minel muamelat kesail ukud el maliyeti. Şimdi İmam-ı Şafii niye böyle bir ifade kullandı? Çünkü arkadaşlar nikah muameledir. Yani muamelat türünden bir yani alışveriş, normal alışveriş gibi bir olaydır. Kesail ukudil maliyeti diğer mali olaylar gibi, lar gibi, tıpkı onlar gibi. Haliyle onun hükümleri olacak. Yani bir kıyaslama var burada. Ve nahnu netemesseku bi sünnetihi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine burada tutunuyoruz arkadaşlar. Sünnetiyle amel ediyoruz. Aleyhisselatü vesselam. Haythu ihtarahu alet tehalli. Çünkü o bekar kalmaya ne yapmıştır arkadaşlar? Evlenmeyi tercih etmiştir. İhtarahu alet tehalli. Ma ma verede bihi ma ma verede bihi el hassu aleyhi bi akili emrin bil elfazı muhtelifetin. Şöyle ki ma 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 verede bihi minhu el hassu aleyhi. Şöyle ki ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu teşvik etmiştir. Böyle sıradan da bir teşvik değil. Evet, bir akid emrin bir elfaz-ı muhtelifetin çeşitli lafızları kullanarak çeşitli hadislerde tekitli emirlerle bunu ifade etmiştir diyor. Evet. O halde vel itisam bi hedihi sallallahu aleyhi ve sellem, burada Peygamberimizin hidayetinden kasıt sünnetine, yani onun yolunu tutmak, adeta onun yolunu tutmak nedir? Evla min ihtiyari siretin Yahya e, İbni Zekeriya aleyhisselam. Evla min ihtiyari sireti Yahya İbni Zekeriya aleyhisselam. O halde Peygamberimizin hidayetine sarılmak, adeta onun sünnetine sarılmak, onun yoluna girmek, evlilik yoluna girmek nedir arkadaşlar? Evla, evladır. Ee, Yahya bin Zekeriya'nın yaşantı biçimini benimsemekten. Siret burada yaşantı biçimi halinde. Evet. Yani burada hedi de bir yönden yaşantı biçimi sünnet şeklinde, yani siret şeklinde algılayabiliriz. Şimdi ikinci dipnotumuza gelelim arkadaşlar. İkinci dipnotumuz neydi? Koca istediği şekilde boşuyordu burada. Tefrik yapabiliyordu, irsal yapabiliyordu, hepsini toptan verebiliyordu. Bir temizlik dönemi içerisinde veya farklı temizlik dönemleri içerisinde. Bunda hiçbir sıkıntı yoktu yani. Talak türlerinin hepsini yapabiliyordu. Evet, ona bir bakalım. Evet. Min cem'in ve tefriqin. Fel cem'u. Şimdi cem şöyle oluyor yani hepsini bir anda vermek. En yukra telaten fi tuhrim var. Tek bir temizlik içerisinde üç tane talak veriyor. Ve tefrikuya gelince, tefrik nedir? Ayrı ayrı verme. En En yuferrika et-telâte fi selâsete etare. Yani üç talakı üç temizlik süresi içerisinde veriyor. Yani bizim sünni talak dediğimiz e, şekilde veriyor. Evet. Ve yubâhu irsâlü telâte cümleten ey düf'aten vahideten. Yani ayrıca üç e, talakı bir defada verebilir. Bir lafın vahidin tek bir lafız kullanarak, yani galiz lafızları kullanarak Hanefiler için söylüyorum. Galiz bir lafız kullanarak üçten dokuza falan diyerek tamamen hepsinde verebilir. Kema caze feshu el bey'i mutlakan aynı şekilde e, ne diyelim e, alışverişi nasıl feshetmek mutlak bir anlamda mümkünse kocanın da böyle bir mutlak anlamda e, nikahı feshetme, bozma, e, talak verme hakkı vardır. Ve indena el cem'u beyne e, talakateyni ev telat fi tuhum vahidin ev kelimetin vahidetin e, bid'atun. Ve indena el cem'u. Bize göre ise üçünü birden vermek veya ne diyelim beyne talakateyni iki talakın arasında ev talat veya üç talakın arasında, yani ikisini birden vermek, üçünü birden vermek fi tuhum vahidin tek bir temizlik döneminde, sürecinde, tuhur döneminde vermek. Ev, ev ee, bir kelimetin vahidetin olması lazım değil mi? Evet, bir kelimetin vahidetin takdir edelim. Ya tek bir kelimeyle bunu ifade etmek. Evet. Tek bir kelimeyle birden çok e, talak vermek. Nedir arkadaşlar? Bid'atün bid'attir. Liyennehu muhalifun sünneti. Çünkü bu sünnete muhaliftir. Peygamberimizin sünnetine aykırıdır. Bakın neler çıktı ortaya. Liyennen nikâ'a sünnetün yete'allaku bihi el masalihu ed-diniyetu ve dünyeviyetu. Çünkü nikah nedir? Sünnetün yete'allaku bihi el masalihu diniyetu ve dünyevi. Dini ve dünyevi maslahatların, menfaatlerin bitiştiği bir maslahat. Yani sadece din, dini yönü yok. Bir de dünyevi yönü de var. Veya sadece dünyevi yönü yok. Her ikisini de karşılıyor bu anlamda. Evet, o halde feyukrahu iptaluhu illa ala kadril haceti ila halas. Ancak kurtulacak düzeyde, kurtulacak düzeyde e, iptal edilmesi gerekir. Yoksa mekruhtur. Yani bir tane talak verdiğinizde kurtuluyorsanız ve veya ne diyelim bir, bir tane işte ahsen hasen durumuna göre değişir bu. Ayrıntısına inmiyorum. E, veya bir bayin talak vermekte ve ne diyelim e, işte ilk ay söylüyorsunuz, diğer ayları söylüyorsunuz veya her ay başında söylüyorsunuz. Bu şekilde vermek daha sağlıklıdır diyor Hanefi uleması arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize geçelim arkadaşlar. Şimdi üçüncü örneğimize geçtik arkadaşlar. Ee, bu neydi arkadaşlar? Örneği hatırlayalım. Ee, kitapta geçen has lafza muhalif düşen haber vahid ve kıyasla e, nasıl amel edeceğimize dair durumda. Burada e, kitabın hükmü kesin olduğu için içeriğini has lafız kesin bir şekilde ifade ettiği için e, haberi vahid ve kıyasla amel etmiyorduk ki e, kitabın hasıyla amel ediyorduk. Şimdi hatta tenkâ zevcen gayrahu. Evet. Bir kadın arkadaşlar üç defa boşandığında bayin talakla bayin kübra oluyor. O anlam, o anlamda evet.
E, ayrıca e, üç rici talak da eşittir bayin suğra oluyor. O anlamda kadın e, boşandığında e, bir kadın kendini evlendirir mi, evlendiremez mi? Buradaki tartışma mesele o arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tenkiha diyor. Yani hiye tenkiha. Ne yapmış arkadaşlar? Burada kendisini e, burada kadına nispet edilmiş nikahlama, inkah dediğimiz olay e, kadına e, nispet edilmiş. Yani kendisini başka bir kocayla nikahlayıncaya kadar artık eski kocasına helal değildir diyor. Yani burada hulleden bahsediyor. Hasum fi vücudin nikah minel mer'eti. Bu ayet-i kerimedeki bu tenkiha kelimesi, nikah kelimesi ve buradaki nispet, yani kadın, hiye nispeti. Hasum fi vücudin nikah minel mer'eti, kadından nikahın gerçekleşeceği konusunda has bir lafızdır. O halde has lafzın hükmü neydi? Kesindir. İçer, ifade ediyor içeriğini ve hükmünü e, gereğini de amel etmek gerekiyordu. Fela yutreku, o halde bu terk edilemez. El amel bihi, bu has lafız terk edilmez. Bima ruvi an nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizden aktarılan şu hadis gerekçe gösterilerek. O da neymiş? Eyyuma imra'etin nekahat nefseha bi gayri izni veliyha fe nikahuha batılun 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 şeklinde. Hangi kadın kendisini, kendisini özünü yani nefseha dedik o. Bi gayri izni veliyye, velisinin izni olmaksızın, velisinin izni olmaksızın nikahlarsa isterse bu dul kadın olsun. Fenikahuha batılun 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 demiş Peygamberimiz üç defa da tekit etmiş. Az önce ne diyordu? Nikah konusunda Hanefiler tekitli diyor işte. Şafiler de burada ne diyor? Batılun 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 dedi. Evet. Hadis-i şerif var. Bu anlamda burada e, şimdi bakalım ne diyecek. Ve yeteferrav minhu el hilafi fi halil vat'i ve lüzumil mehri ve nafakati ve sükne ve vuku talakı ve nikahi. Evet. Ba'de talakat ethelâte alâma dehbe ileyhi kudemâ ashabihi bi hilâfi mâ ihtârahu el müteahhirûne minhu. Ve emme, evet. Buraya kadar gelelim. Şimdi tercüme edeceğim arkadaşlar. Ve yeteferra'u minhu el hilaf. Bundan, bu meseleden bir hilaf ortaya çıkıyor. Şimdi ne tür hilaflar ortaya çıkıyor anlatıyor. Fi halil vat'i. Şimdi bu kadın kendisini gitti evlendi. Babasının izni almadan, diyelim ki babasıydı velisi. Gitti evlendi. Ne olacak? Helal mi şimdi e, ilişkiye girmesi? Tabii ki Şafii'ye göre helal değil arkadaşlar. Velizumi el mehri, peki buna mehir gerekiyor mu? Şafii'ye göre gerekmiyor. Bize göre gerekiyor. Ve nafaka gerekiyor mu? Şafii'ye göre gerekmiyor. Çünkü nikah yok. Bunu dediğimiz bütün olaylarda zina etmiş oluyor. Ayrıca mehir olayında da karısı olmadığı için alamaz mehri. Nafaka zaten gerekmez. Ve sükna da sağ eliyle gerçekleşmez arkadaşlar. Ve bu talakı. Peki Talak gerçekleşir mi? E, evlenmeyen, evlen nikah olmadığına göre evlenmedik, evlenmeyen bir şeyi niye bozasın ki? Niye feshedesin? Niye ortadan kaldırasın? O anlamda Şafii'ye göre talak da gerçekleşir. Bize göre nikah gerçekleştiği için talak da gerçekleşir. Olmayan bir şey Şafii'ye göre ortadan kaldırılamaz. Ve nikah ibade et talakat etelasi ala ma zehebe ileyhi ulema ashabi. Peki bu gittiği yeni kocası, yani tırnak içerisinde yeni kocası Şafii'ye göre, bize göre ise gerçekten e, kocası e, üç boşa, üç kere boşasa bunu. Bundan sonra yeniden evlenmesi için bunun hulle yapması gerekir mi? Gerekmez mi? Mesela o. Ve nikahi ba'de talakat etelas dediği o ala ma zehebe ileyhi ulema ashabi. Şafii ashabının eskilerinin, yani eski Şafii ashabının ilk dönem Şafii ashabının benimsediği görüşe göre bunların hiçbirisi ne olamaz? Olamaz, gerçekleşemez yani. Evet. İhlâfi ma ihtârehu el müteahhirûne minhum. Ama müteahhir alimler bunu, yani Şafii ve Şafii ashabının eski e, görüşünü ne yapmamışlar? Benimsememişler. Kendilerine yeni bir e, ne diyelim mezhep ortaya koymuşlar. Yani bu konuda mezhep derken bu konuda bir görüş ortaya koymuşlar değerli dostlar. Şimdi zannediyorum anlaşıldı zaten. Çok da zor bir mesele değil. Biraz da güncel olduğu için akla, akılda kalacak türden bir şey. Gavluhu fi vücudi en nikahi. Şimdi şurayı hatırlayalım. Hasun fi vücudi nikah. Nikahın var olup olmaması meselesinde. Nemreti yani karının, kadının yaptığı nikahın gerçekleşip gerçekleşmediği meselesinde e, has bir lafızdır dedi. Tenkiha zevcen gayrı. Evet. Kale Ebu Hanife rahimehullah teala yecuzu inkahuha nefsaha baligaten bi gayri veli. Eğer kadın baligaysa velisi olmadan kendisini nikahlayabilir. Hani Ebu Hanife'ye göre. Ve kale Muhammed rahimehullah. İmam Muhammed ise diyor ki yen'akidu mevkufen. Bu sadece mevkuf olarak gerçekleşir yani. Yani mevkuf bir akittir adeta. Ve an Ebi Yusuf'tan aktarıldığına göre ise la yenakidu illa bi veliyyin demiş adeta. O İmam Şafii gibi düşünülmüş. Thümme yerci'u thümme yerci'u thümme yerci'u ve kal. Daha sonra bu görüşünden vazgeçti. Ve dedi ki yenakidu mutlakan, mutlak bir şekilde gerçekleşir dedi. Evet. Yurva Rucu Muhammed rahimehullah Teala ila kavlimi. Daha yani şimdi burada ne oldu? Ebu Hanife'nin görüşüne şey etti. Mutlak dediğine göre Ebu Yusuf Ebu Hanife'ye döndü. Şimdi peki İmam Muhammed ne olacak? İmam Muhammed demişti ki mev, e, veli neredeydi? Mevkuf olarak gerçekleşir demişti. Ha evet, o halde ne olacak burada? Ve yurva Rucu Muhammed rahimehullah Teala ila kavlimi. İmam Muhammed'in de aynı şekilde onların görüşüne, yani Ebu Hanife'nin şu görüşüne döndüğü rivayet ediliyor. Ve Rava el Hasan en Ebi Hanife e, radıyallahu teala anhu. Ebu Hanife'den aktarıldığına göre e, Hasan bin Ziyad'ın yani agdi fil Kufuvi la fi gayri. Ancak kufu olması, yani denk olması durumunda geçerlidir. Diğerinde geçerli değildir e, şeklinde böyle bir e, rivayette varmış arkadaşlar. Ve mislu an Ebi Yusuf rahmetullahi aleyhi. Aynı şekilde Ebu Yusuf'tan da böyle bir rivayet var ve bihi ahada ekseru meşay. Meşayin çoğunu da bunu tercih etmiştir. Ve hu el muhtar bil fetva. Fetvada da uygun düşen budur. Tercih edilen budur. Ve kâle Malik ve Şafii rahimehumullah diyor. La yenakidu bi ibaretinde. Kadınların ibareleri nikahta geçerli değildir. Ke enlem yekündür demişler. Şimdi şurada arkadaşlar birinci dipnotu okumadım burada çünkü hadislerle alakalı bir sürü bilgi vermiş. Çok da böyle şey değil. Yani usul açısından çok fazla bize fayda vermez, E, sağlamaz. Ama ikinci dipnota bakalım arkadaşlar şu. Ve nikah değil mi? Ve nikah ibadet talakat etelas kelimesine bir bakalım. Nasıl ifade etmiş. Ve kavluhu ve kavluhu ve nikah. Ey idâ talaga ezzevcu selasen hâdihi el mer'ete. Bu kadını kocası üç defa boşadığında elleti nekahat bi gayri izni bi gayri izni velihi, yani bi gayri izni velihi, kocası pardon velisinin izni olmaksızın bu kadını bir kişi üç defa boşadığında velisinin izni olmaksızın. Evet. Evlenen bu kadını, velisinin izni olmaksızın evlenen bu kadını, pardon. Bakın şurası. Nekahat bi gayri izni velihi. Velisinin izni olmaksızın evlenen bu kadının kocası üç defa boşadı diyelim. Yani mesela Şafilerde kız kaçtı değil mi? Bu kadın daha sonra da kocası boşadı. Ne yapacak? Feyecuzu nikâhu ba'de telâte inde Şafi. Şafi'ye göre bu kadın yeniden eski kocasıyla evlenebilir. Çünkü zaten kocası değildi. Aralarında nikah yoktu. Olan bütün ilişkiler şunlar bunlar zina hükmündeydi. Yani zina hükmünde değil hatta. O anlamda nikah olmadığı için boşadığı herhangi bir hulleye falan filan hiçbir şeye gerek kalmadan bu kadın gelip yeniden nikahlanabilir. Liyenen nikahal evvel, çünkü birinci nikah lem yenakid indehu lem yenakid indehu. Bunu e, Şafi'ye göre gerçekleşmişti. Evet, keda bu şekilde denmiştir. Evet, şimdi diğer dipnotumuza bakalım arkadaşlar. Ma ihtarahu el müteahhire minhum. Şimdi Şafiiler e, İmam Şafii'nin yolundan gitmişti ilk kudema eski alimler. Şimdi ise arkadaşlar burada müteahhir alimler var. Bakalım onlar ne demiş? Evet, onlar vazgeçmiştir Şafii'nin görüşünden ve kendilerine yeni bir mezhep, yani adeta Hanefiler gibi düşünmüşlerdi. E günümüzde de Doğu'da biliyorsunuz bu konuda e, bu şekilde en aşağıdan Hanefileri taklitte yapıyorlar. Belki de hiç taklitte gerek yok. Yani müteahhir alimler ne yapmış arkadaşlar burada? Bu da önemli bilgi bence. Bir bakalım. Evet. Fe innehum lem yucebidu en nikâhe ba'de ethelâsi ihtiyaten. Evet.
Yani bu konuda özellikle sadece bu konuda değinmiş sadece. Yani bütün diğer konularda değil de sadece bu konudaymış. Evet. Feinnehum onlar lem yücevze en nikaha ba'de etelasi ihtiyaten. Bunlar üç defa boşanmış bir bu durumda, yani babasının izni olmadan evlenmiş bir veya birisinin izni olmadan evlenmiş kadını üç defa boşadıktan sonra kocası e, bununla yeniden evlenilmemesi gerektiğini söylemiştir. İhtiyatan, tabi ihtiyatan nazaran ile e, iştibahin buradaki kapalılığa e, dikkat çekerek, yani ona bakarak. Evet. Nazaran ile iştibah vukuiha ala takdiri e, cevazı haden nikah. Bu nikahın e, yani caiz olmasını göz önünde bulundurarak böyle bir şüphe var burada, burada böyle bir kapalılık var. Haliyle ihtiyaten bununla amel etmeyelim demişler. El cevazi eydan evet vecun leha kuvvetun ma. Sonuçta bu nikahın caiz olmasında da belli bir güç var demişler yani. Demek ki Hanefilere biraz böyle haklılık payı vermişler. Bu ister istemez yukarıdaki hükümlerin de ne olmasını gerekir? Onlara da karşı da bir ihtiyatlı davranmayı gerektirir mi? Evet, gerektirir yani. Şimdi zina yapmış diyemezsin. Had uygulayamazsın yani. Değil mi? Ee, diğer sükna şey hadi neyse onlar halledilir de. Yani en aşağıdan bu konuda öyle bir şey ortaya çıkar. Güzel, güzel bir bilgi. Feinlem yücevizuhu biha eydan ihtiyaten fi halil ferci. Evet. Evet. Feinlem yücevizuhu bu nikaha evet cevaz vermeseler bile eydan ihtiyaten fi halil ferci e, fercin halli, yani helalliği konusunda ihtiyaten böyle bir e, helalliğine izin vermeseler bile diyor. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Böyle bir yumuşatma eğilimi geçmiş. Yani, yani, yani haram bir işlem yapmıştır ama yani şüphe olduğu için işte şüpheli de hadler düşer. En aşağıdan veya en aşağıdan ne diyelim vardır burada e, nikah olama şüphesi vardır. Kuvvetli bir delil var. Haliyle e, bu adam üç defa karısını bayin talakla boşadıktan sonra, bayin kübra olduktan sonra e, direkt alamaz e, hükmüne gelmişler değerli dostlar. Bugünlük bizden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yavaş yavaş artık teknik anlamda da kendimizi geliştiririz inşallah. Canlı yayın yapma aşamasına geçeceğiz. Aslında canlı yayın yapacaktık. Fakat benim bazı pratik eksikliklerim vardı. Onun da etkisiyle. Videolarımızı beğenmeye devam edin arkadaşlar. Güzel şeyler yapacağız inşallah. Ee, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeye devam edin. Böylece ne yapalım arkadaşlar? Güzel bir ortam oluşturalım diyorum. Tekrar görüşünceye kadar bir dahaki videoya da hoşça kalın arkadaşlar.